Arkadaşlar hepinize tekrardan Ranch Simulator'dan selamlar. Açıkçası e, yapmak istemedim tek başıma. Çünkü yani ne olur ne olmaz abi, hani izlemek isteyen olur veya görmek isteyen olur veya ne bileyim yani paranın nereden geldiğine inanmayan vesaire olur diye. Ya dedim Turgut çek abi, ne olacak yani. Onu yapmaya çalışacağız. Şuraya bir gelelim. Niye çömeliyorsun abi? Kalk kalk. Sonra ağaç keseceğiz buradan. Ahırı bitirdim. Yaklaşık yirmi beş tane falan yolladım. Ve eve götürdüm daha doğrusu. Ahırı bitirdim. Buradan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve bir parti götürebilirsek dünkü gibi buradan karlı çıkarız yani her türlü. Çünkü şu anda dört yüz dolardan fazla paramız var. Gece de bunları hallettik mi çözülüyor. Bunları alayalım. En uç köşelerden sıralamaya başlayacağım ki hani bir daha oralara gidip gelmek zorunda kalmayayım. Abuk subuk bir şey, Allah'ım konuşamıyorum. Konuşamıyorum çünkü iki buçuk üç saattir videodayım abi. Kafa artık yandı yandı yani. Videoları arda arda çekiyorum. Arda arda çekiyorum çünkü zevkli oluyor abi oynaması bu oyunu. Altını sığdırdık. dört tane daha fazla gelecek, dört tane. Tam tabi. Arkadaşlar neredeyse, neredeysesi yok bu arada. Bayağıdır ben videodayım. üç saati geçmiştir. Diyorum da yok abi, çok daha fazla büyük ihtimalle üç buçuk saat falan ben videodayım. Yahu alamıyorum bu arada. Niye? Koyamıyorum daha doğrusu.
Arkalarda var değil mi? Arkalardan alalım. Ya da en uçlardan yok ya, arkadan alıverelim canım. Gideriz oraya. Vermiyor. Havada uçacak gibi bir his var içimde. Gördüm. Görmüştüm. Heh. Okey. Bunu da koyduk. İki tane var. Onları alalım. Lan çıkamıyorum. Yok, olmuyor. Okey. Koyduk. Bunu da koyduk. Pek abarttık gibi. Zaten tamam, koy artık bunu. Uçacak biri. Uçmuyor. Güzel. Hop geldik abi. Buraya koydum.
Güzel. Bunlarla başlayalım. Acaba bir römork. Gerçi boşu boşuna masraf etmiş oluruz, öyle değil mi? Zaten bunları kullanıyoruz şu anda. Ne için kullanıyoruz? Hani para kazanmak için değil. Para kazanmak için tabii ki. Fakat sürekli bir iş değil bu. Şu an sadece parayı çok çok az kazandığımız için bunu yapıyoruz. İşte domuzları aldığımız zaman bunu bırakırız diye tahmin ediyorum. Var mı orada bir şeyler? Burada bir şeyler yok. Burada. Şuraya koymanın bir yolu yok mu? Yelpaze gibi açarak ilerleyelim. Burada da aynı taktiği uygulayalım. En yakın bu oluyor. Bir adet daha ve biter. Arasını. Bak şunlar uçuyor bu arada. Büyük ihtimalle onlar uçuyor. Böyle yapsak uçarlar mı? Heh. Ayarlar. Hop. Uçuyor musun? Uçuyorlar. Tamam. Normal koyalım abi tekrardan.
Doğdum bitti. Hem bitti. Da var daha. Burada da dört tanecik var. Kardan hallederiz o işi. Bunları da kestik mi? Burada bitti. Biraz ileri gideceğiz. Hadi uçmayın lan. Uçmuyorlar. Çok iyi. Burada duracağız. Şimdi buradaki ağaçları kesmede sıra. Bir. iki, dört. Kestim mi? Koyabilmiştim sanki. Allah Allah. Uçuyor gibi ya. Uçuyor abi. Olmadı o. Evet. Gel hadi götürelim şunları. Sonra devam ederiz. As bakayım. Yığarız ya buralara. Koy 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 koy. Posta daha getirdik mi dolu dolu var ya. Bitti.
Bakalım. Hocam atma beni aşağı. Ben şunları bir tek tek sağlayayım. Buraya sığmayacak muhtemelen. Ben düşünmüyorum. Sığmıyor da zaten. Ah. Sığmıştı. Ha? Allah sığdı. Havada kalmazsa iyi ya. Bir deneyelim. Güzel. Havada da kalmıyor. Sığdırdık. Koy hocam şunları. Vallahi eziyet bu odun işi tek başına ya. Parayı da kasmamız gerekiyor. Nereye koşuyorsun lan? Koy. Hop. Var, bunu koyamıyorum. Alright. Buradaki odunları alalım. Uçuyor mu? Yok. beş tane daha aldık mı zaten buradan. Topuk. Koyamıyorum ya.
Da yerleştiririz. Bir tane daha yerleştirebilirsek. Arabanın önünden çıksam. Güzel. Odun işini bitirdik. Bas abi. Geldik. Koy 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 koy. Hatta bir de şunları indirelim. Heh. Arabayı da çekelim şuradan. Bugün de domuz alamayacağız galiba. Çünkü bunları yapmak zorundayız şu an. Ama şu an bir domuza paramız yetiyor. sekiz tane tavuk alabiliyoruz bu parayla. sekiz tavuk gayet iyi de domuzun verdiğini verecek mi? Öyle de bir sıkıntı var, öyle değil mi? Sanırım bu daha iyi. Bakalım. Derken bunların ikisini de satacağım. Ekstradan başka bir şeyler de alabileyim. Mesela bir tane tavuk alabiliriz abi. Bunların civcivleri çıkar vesaire. Ya da satmayalım, değmez ya. Aynen aynen değmez, satmayalım, boş verin. Satarsak çok çok ucuza gidecek. Biz bunu iki yüz aldık, yetmiş beşe gidecek abi. Yarısı bile değil. O yüzden satmayalım. Dursun depo gibi bir yerde. Satsak birini bile alamıyoruz şu an. Ve kalsın.
Ne oldu lan? Yakıt deposu boş. Bir dolduralım hemen. Oldu. Devam. Bunlar olurken ben de şunları düzenleyeyim, toparlayayım bari. Devam, devam, devam. Durmak yok. Domuzları alacağız abi. Domuzu aldıktan sonra büyük ihtimal zengin gibi bir şeyiz. beş tane yavru vermek ne demek ya? beş yavrunun bir yavru bile verse aslında parasını her türlü çıkarıyor domuz. yedi yüze satıyoruz diye yazıyordu. Yani fiyat değişmiyor. yedi yüze satılıyor. Alsak iki tane. Yavru verdikten sonra ölse birisi yedi yüz. Yani iki tane domuz alabiliyoruz. Bir iki tane dişi alırız. Onlar da yavrular. Onları da satarız, bilmem ne, böyle devam eder gider abi. Ya diyorum ayrıca iki tane yavru bile verse bu çok iyi rakam. Yine kadar sıkıntı olabilir fakat yine de çok iyi bir rakam. Ya abi bitti oldu. Şu an bence gidip bunları bir satalım mı? Hafiften kasmaya başladı. Alabiliyoruz şu anda. Allah dur. Kapanmadan. Tamam bitti. Aldık şu an.
Bunu da alalım. Aa hayır. Dur. Gel bakalım buraya. Gel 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 gel. Hayvanı taşı. Bir tane hayvan. Bunları da yapıverelim. Gitsin. Bunları koyamıyor muyum? Koyarım ya. Diyorum. Gel bakalım. Koy abi şunu. Hayır, kapanma. Bir tane daha bundan alsak mı? Bakınca ne kapanıyor acaba? İçeride mahsur bırakmaz iş. Tamam. Okeyiz. Bunları domuzların üstüne koyamıyorum. Birini tak şuraya.
Olmuyor. Bunları gelişte alacağız o zaman. Zaten her türlü gelecektik abi. Bas şöyle. Hadi bakalım çiftliğin yolunu tutalım. Bas. Artık domuzumuz var abi. Kazayı yapmasak asla olmaz. Şansımız tamamıyla kötü gider. O yüzden kaza yapıyoruz. Yani bilgilendirme. Şaka yapıyorum. Bas abi. Direkt gözüktü zaten. Kendini gösterdi. Bunlara dur bakayım. Gel buraya. Gel la. Heh. Bak reis. Burası Burası kapalı değil. Haydi. Nerede o? Gel bakayım. Ne diyor? Şu yükleri bırak diyor. Tamam. Heh. Daha şurayı da yapmam lazımmış. Tüh lan. Buraya bir yan kapı daha lazım. Bir metal, iki, aman on iki kalas. Var mı lan on iki kalas? Ben buraya şey yaptığımda birazcık kalmıştı ama. Hadi lan. sekiz. dört tanecik daha. üç tane gelecek değil mi? İnadına yani üç tane. Sanırım dört tane, hatta beş bile olabilir. Hadi. Ah, vallahi beş taneymiş. Hatta altı mı? Yo, beş galiba. Aynen. Yan kapıyı da hallettik. Aa, ne isteriz ya. Harika. Gel bakayım. Böyle gel. Tamam. Sen bir kal. Sen gel.
Gel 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 gel. Sen bir kal. Buradasınız. Tamam. Gidelim. Bunları bir alalım tekrardan. Markete gitmemiz gerekecek. Marketten itemları bir alalım. Aa dur, ya da markete gitmeden önce tavuklara bakmadık. İki gündür bakmıyorum. Bakalım ne kadar yumurtladılar. Ki burada var. Oo çok iyi. Yo, iyi, iyi değil aslında ya. İşte on iki tane yumurta var sanırsam. altı ile çarp yetmiş iki dolar. Yine de güzel. Dolu. Koy bakalım, satarız. Hatta uyuyalım. Bu bölümü burada bitirelim sevgili arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere diyeceğim de. Hmm. Neyse, sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.